My darling, oh, darling, oh, where are you? Darling, oh, darling, oh, where are you? My darling, oh, darling, oh, where are you?
Başka bir günden tekrar merhaba. Arkadaşlar, bugün sizi farklı bir yere götüreceğim. Benim işim dolayısıyla sizi açık arttırmaya götüreceğim bugün. Bakalım beğenecek misiniz? Haydi gidelim o zaman. Bugün açık arttırmaya gideceğiz. Açık arttırmada bakalım ne ürünler var. Ne olduğunu hiçbir zaman bilmiyoruz tabii. Oraya gidene kadar görmüyoruz. Açık arttırma böyle ayda bir falan olan bir şey. Üyeliğimiz var tabii oraya. Üye olman için işte iş yeri sahibi olman gerekiyor. Birkaç takım gereksinimler var. Onlara uyman gerekiyor. Ondan sonra üye oluyorsun. Onunla istediğin zaman gidebiliyorsun. Ne zaman açık arttırma olursa. Amerika'da kamyonlar bunlar. Arkasına böyle trailer takıyor bir tane. Ondan sonra ama bizdeki kamyonlar kadar da güçlü kamyonetler tabii. Önümüzde de bir S63 AMG var.
My lover, I was wrong to try to love you.
Şimdi açık arttırmaya geldik. Açık arttırmada çok güzel ürünler satılıyor. Bu ürünler nereden geliyor? FedEx'in, işte UPS'in kamyonları falan yollarda devriliyor ya. Onlar devrilince sigorta bunları karşılıyor değil mi ürünlerini?
Bu ürünler sigorta tarafından karşılandıktan sonra onlar sigorta tarafından satışa sunuluyor. İşte sigorta onları çöpe atmak yerine ne kadar para yapsa onlar için iyidir. Ondan sonra onları böyle tırlara yüklüyorlar. Tırlara yükledikten sonra buraya getiriyorlar. Burada iş yeri sahipleri iş yeri belgelerini gösteriyor, üye oluyor. Üye olduktan sonra bütün ürünlere işte bidding yapıyorsun, yani artırıyorsun. Eğer en yükseği sen ödersen sana veriyor. İşte mesela burada oluyor şu anda.
241, 100, 100, 100, 100, a quarter, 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 one and a half, one and a half, one and a quarter, one. He's 100, 100 and a quarter, one and a quarter, down, quarter, one and a quarter. You said it, yeah? 150, 150, 100 and a quarter, 50, one and a quarter, 50, $125, number 71.
Buradaki ürünler genelde endüstriyel ürünler böyle. Hani kendinin evde sürekli kullanamayacağın ürünler. Mesela burada diş fırçası var elektrikli, 3 tane mesela. Kaça gitmiş? 3 tanesi 75 dolara gitmiş. Pardon, 125 dolara gitmiş.
75 and 100. 75 here and 100, 100, 100 and a quarter, 100 and a quarter. 100 here and 100 and a quarter on, 100 here and 100 and a quarter and a half, 100 and a half, 100 and a half, 100 and a quarter and a half, 7, 9 and a half, you got what you have for it. Sold $125, number 17, $125, 17, lot is 311, 311.
Açık arttırmadan an itibariyle ayrıldım. Şimdi Little Rock'a geri dönüyorum. Yeri gelmişken bir şey söyleyeceğim. Burada ev taşıma nasıl oluyor? Ev taşıma işlemi, burada U-Haul diye bir şirket var. U-Haul'a gidiyorsun. Ben diyorsun ki ev taşımak istiyorum. Sonra onlar sana diyor ki bir oda mı, iki oda mı, işte üç oda mı ya da daha mı büyük, sana soruyorlar. Sonra mesela atıyorum iki oda evim var diyorsun ya da bir oda diyorsun. Senin söylediğin oda boyutuna göre sana bir kamyonet ya da bir minivan veriyorlar. Ya da bir daha da küçükse mesela stüdyo daire falansa sana bir trailer veriyorlar. Arabanın arkasına da çekebiliyorsun. Bir kamyonetin varsa onun arkasına da çekebiliyorsun. Diyelim ki bir stüdyo dairen var ve bunu taşımak istiyorsun.
Ondan sonra sana böyle bir şey veriyorlar. Önümdeki şu araç var ya, şunun gibi. Sana böyle bir şey veriyorlar. Arkasında da yazıyor bak, easy to tow. Çekmesi çok kolay bunu. Bundan veriyorlar sana bir tane. Arabanın arkasına bunu bağlıyorsun. Ondan sonra bunu çekerek evine götürüyorsun. Evinde yüklüyorsun. Ondan sonra taşıyacağın yere götürüyorsun bunu. Aynı şekilde geri getirip bırakıyorsun. Bunların günlüğü de çok ucuz. İnanılmaz ucuz hatta. Şöyle göstereyim hatta yandan geçip. Mesela adam bunu kiralamış. Şöyle kamyonetine bağlamış arkadan. Böyle çekiyor. Bunu taşıması çok kolay. Bu şekilde bağlı. Taşınma işlemi de böyle oluyor.
My darling, oh, darling, oh, where are you? My lover, I was wrong to try to love you.
İnanılmaz bir şey.